Sağımıza solumuza bakarak geçelim. Her an bir araba çıkabilir karşımıza. Bismillahirrahmanirrahim. Oy, o ne? Her şeyi ananı kız ana. Bak araba çıktı işte, dedim size her an bir araba çıkabilir diye. Evet, arabamız buydu. <laughs> Ay, ana geliyor, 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 geliyor. Evet, bu sefer sağımıza solumuza bakarak gideceğiz. Çünkü az önce nasıl araba çarptığını gördünüz. Suratıma bir sıçmadığı kaldı kadının. Bunu da yapmasın lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ben buradan geçemez miyim? Gelecek şimdi. Ne yapıyorum? Ana ya, ne yapıyorsun ya? Bak araba çarptı işte. Sağıma soluma bakmadım, böyle oldu. Bu her yerde ya. Tövbe tövbe. Uy, arabamız yine çıkacak kesin bir yerlerden. Araba niye hep çıkıp duruyor? Oha oha. Araba mısın? Harbiden araba hızında bu be. Aşağıda herhalde sesleri dinliyor. Bir minnoş bir duyduğu anda araba moduna geçiyor. <laughs> Sonra vın diye geliyor. Sanki ana, a, anaba. <laughs> Araba. Anahtar diyecek. Sanki araba. Sanırsan ki araba.